Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Şu arkamda görmüş olduğunuz devasa kuleyi patlatmadan önce bunun gibi belki bak, hatta bak onu da test edeceğiz. Bu mu daha fazla patlayacak? Yoksa biraz daha şöyle envanterimde gördüğünüz bir sürü mesela 500x TNT var Yusuf Emir.
Oğlum bunu patlatınca yine biz kapanacak bilgisayar ya.
<laughs> O beni ilgilendirmiyor. Canlar o zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar şöyle Yusuf Emir, önce dinamitlerden mi başlayalım, TNT'lerden mi başlayalım? Bak dinamitler şöyle.
Dinamitlerden başla. Bence dinamitleri çok sevmiyorum. At bakayım.
Tamam. Şimdi canlar önce bak normal TNT'nin bir Tabi game mode'da dur, sıkıntıya girmeyelim.
Game mode'da mı durayım ben? Patlamayalım sonra.
Şimdi bak önce normal TNT bir patlamalarına bakalım. Bakalım şöyle hemen canlar. Bak şöyle bir yer açtı.
Yani normal.
Evet, hatta Creeper'da deneyelim mi? Bak ikisini de karşılaştıralım. Dur. Hemen canlar bir Creeper'da deniyorum. Bak Creeper'ın daha küçükmüş.
Evet ama sanırım bu belli diye olmuyor mu?
Evet. Yani şimdi algılayacağız. Boyutları bir karşılaştıracağız. Onun için şimdi dinamitle başlıyorum. Bak ilk dinamitimizi atamadım. Heh tamam. Gel. Bak dinamit bir Creeper kadar alan patlatıyor diyebilir miyiz? Evet. Yani
Yani fena değil. Yani daha iyi performans beklerdim.
evet.
Dediğim gibi dinamit çöp.
Hemen hemen canlar şeyle aynı. Creeper'la aynı. Şimdi tabii canlar büyüteceğiz bu işleri. Şimdi 20 dinamit yapıştırıyorum. Hatta şöyle yapıştırayım bak şuraya. Hop. Oy.
Oo bak bu büyük, bu büyük.
Oğlum bir dakika bir şey diyeceğim. 100 dinamit var.
Bu güzel.
Bu sağlammış. Bu sağlammış. Dur. Şimdi 20 dinamit bu. Biraz bir dengede kayıplık oldu. 5 dinamiti şimdi patlatıyorum. Can hemen 5 dinamit de şöyle bir atayım. Tamam. Bu 2 TNT falan eder bence. Şu delik 2 TNT, bu bayağı büyük. Yani bu bayağı büyük canlar. Hemen şimdi. Heh. 100 dinamit. Nereye kayboldun lan?
Oğlum arkandayım.
Ha, tamam. 100 dinamiti şuraya atıyorum. Umarım çökmez. Attım.
Oo.
Oha.
Oh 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 oh.
Oğlum bu ne?
Oh bayağı iyi.
Bir dakika, taşa atsam peki bunu ne olur tekrar? Oğlum bu taşı da şey umursamıyor ya, toprak taş.
Oğlum her yeri patlatacaksın ha.
Oğlum bir şey diyeyim mi? 100 dinamit. Daha %100'deyiz bu arada. Daha burada mesela şey var. 500 TNT falan var. Yani hani <laughs> o yüzden canlar işimiz biraz sıkıntı.
Evet. Ama ben yok ya, beni sarmıyor dinamit dediğin sarmıyor ya.
Bekle, lightning dinamit var. Bu neydi lan? Bir dakika. Ono! Oğlum.
Oo, Lightning harbiden Lightning'miş.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu güzelmiş be. Bir dakika. Hop. Oğlum çok iyiymiş bu. Bir dakika, bu bir şey diyeyim mi? Bu benim fazla hoşuma gitti şu an. Ben bunu bu arada favoriler listeme koyuyorum şöyle kenara alta. Su dinamiti var. Atalım. Bakalım ne yapacak. Yani fısmış Yusuf Emir bu. Bu ne böyle, baksana neredesin sen? Lan sen niye ha oradasın? Tamam.
Oğlum bir sakin ol sen. Allah Allah.
Lan oğlum kendim.
Bu fıs harbiden su çıkıyor oğlum. Ne anlamı var bunun ya?
Oğlum kazara buraya su koydum ya. Bunu nasıl becerdim bilmiyorum bu arada. Havada su var şu an.
<laughs>
Bende yok bu arada hava dus. Bir tek sende var. Bende görünmüyor.
Bende burada su var. Bak yüzüyorum şu an.
Ya Allah Allah.
Gözüküyor mu bak yüzdüğüm? Bak.
Ya evet gözüküyor daha çok böylesin bak şöyle duruyor gibisin bak şu.
<laughs> Ben de dümdüz yüzüyorum.
Şöyle bir şeysin.
<clears throat> Lav dinamiti. Tamam. Yani tam.
Aa, obsidian oldu bak etkileşime soktun onları.
Güzelmiş bu arada bu özellik. Bak direkt obsidian oluyor bak.
Güzel oldu evet.
Bak. Ama öyle çok iyi diyemem. Şimdi canım.
Yani işte derim ben de.
Evet. Sünger var.
Sünger o suya at bakayım çeksin onları.
Atalım hemen. Ne kadar alan? Oha.
Oy hepsini aldı.
Bir dakika, bu ne kadar alanı var bunun? Şurada deneyeceğim. Attım. Oha bir dakika, ne?
Oğlum patlama da mı yapıyor bu?
Yok şey yapıyor. Direkt suyu Oğlum bu ne? Yusuf Emir? Ben bunu şey yapabilir miyim?
Baksana. Bayağı çekiyor. Bütün suyu kapatamazsın bence onunla. Bak zaten gitmiyor bir yerden sonra.
Gidecek o, gidecek. Aha. Aa, şöyle yapayım. Oğlum baya baya ben temizlerim buraları ha Yusuf Emir. Bak.
Temizliyorsun zaten.
Oğlum baksana. <laughs> Oğlum.
Harbiden köprü yaptım buraya bir anda.
Ne? Oğlum fazla iyi oldu. Ben bunu da sevdim ama yani favorileri eklemem. Ama eğlenceli TNT. Yani böyle suyu temizlemesi falan. Baya tatlıymış ya. Hoşuma gitti. Canlar. Dinamitleri bir geçiyoruz ufaktan ufaktan. Heh. Yusuf Emir. Paint TNT. Hemen şurada deneyeceğim. Bu boyuyormuş. Öyle bir iddiası var. Hemen bir patlatalım. Bakalım canlar ne kadar olacak.
Oğlum disconnect yedim.
Oyun çöktü. Canlar çok garip bir olay var. Suyun oradayken oyun çöküyor. Buradayken sıkıntı olmuyor. Bak bir daha çakıyorum canlar. Hemen şöyle. Bak şimdi. Hoppala.
Oğlum rengarenk olmuş burası.
Evet. Oğlum orada niye çöktü anlamadım. Ama burada mesela baya baya rengarenk oldu buralar. Bir daha çakalım. Evet, riskli hareketler yapıyorum. Bugün oyunu illa çökerteceğiz. Bak hop. O bir şey diyeceğim, çok tatlı olmadı mı? Ama çok göz yoruyor be.
Güzel oldu da çok gözüm şu an mesela gözüm ay gözüm gitti.
Evet, algılayamıyorum şu an. Bir garip oldu ama tatlı TNT'ymiş. Benim hoşuma gitti bu arada. Tamam, bunu yaptık. Animal TNT. Hatta Mob TNT var mı?
Hayvandır herhalde.
Mob TNT de var. Onu da koyarız. Şimdi evet.
Eyvah mob TNT çok sıkıntı.
Önce Animal TNT. Oo.
Yine oğlum ya full lag bak her ne dersen ona soktun şu an oyuna.
Oğlum ne bileyim ben biraz bekleme süresi olur diye bekliyordum.
Allah Allah.
Oğlum bu ne? Kurbağa var. Axolot var. Axolot var Hüseyin şurada. Dur hatta alacağım.
Oğlum
Bir dakika alacağım.
kurbağa da var. Arı da var.
Hop Yusuf Emir.
Bence bunları kill entity çek oyunu. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Sürüklüyorum şu an. Ölür mü bunlar yere düşsek? Yok ölmüyor. Tamam güzel.
Ölür onlar.
Bütün video benimlesiniz. Böyle gezeceğiz, tamam mı sizinle? Hop güzel.
Bunları öldürelim bence direkt. Nasıl öldürelim? Yeni bir TNT deneyelim mi? 5x TNT.
Deneyelim bakalım.
Hemen Axolot'ların öldü.
Ya yapacağın işe. Yok, şurada sarılar var bir sürü.
Hop. Oo. Evet.
Yani çok bir şey beklemiyordum 5x'te zaten hiçbir şey de yapmadı.
Ama bir anda patlaması beni bir şey yaptı. Bir garip etti. Bir anda patlıyor ya, ben biraz bekler diye bekliyordum. Yok. Yani baya baya ama yani 5 boyutunu hak ediyor bence. 5 yani daha fazlası olmaz bundan zaten.
Yani zaten 5 olduğu için bir şey demedim fark ettiysen, yoksa ağır konuşurdum.
Evet. Evet. O sırada canlar Animal denedik, mob'u koyalım.
Ağır konuşurdum.
Gel şurada deneyelim. Mob diyen. Bu ne lan?
O ne?
Bu ne?
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Çakmakla bakayım onu.
Olmuyor.
Çakmaklı oğlum.
Olmuyor. <laughs>
Boş bu. Bu ölür.
Evet, ben bunu olur zannettim, ölmedi ya. Olmadı, bir şey olmadı. Üzdü. Üzdü. O zaman canlar biz 20'den devam edelim. 20 TNT. Hadi bakalım şöyle şöyle ulu orta bir yere koy, şu renkleri bir yok etmeye başlayalım biz ufaktan. Koydum.
Koy bakayım.
Patlattım. Yani bir dinamit kadar değil ama hala ya. Dinamit daha fazla mı patlatıyordu acaba? Ben şu an onu düşünüyorum bir yandan.
Hayır ama bu şu dinamit zaten 100x değil miydi oğlum? Bu 20x yani normal bence şu an. Sen çok yanlış kıyaslıyorsun ki bunları.
Bak o da doğru. O da doğru. O 100x'ti değil mi? Doğru.
Evet.
O zaman hemen 100x TNT. O zaman hemen 100x'ten başlayalım. Ben koyuyorum. Patlattım. Ha, şimdi bir dakika.
Bak bu yüzeyel olarak bayağı kırdı.
Evet. Bir daha bir şey diyeyim mi? Güzel patlatıyor.
Ya işte gayet güzel patlattı yani sen anca...
Evet.
Oo bak gördün mü?
Güzel patlatıyor. Güzel patlatıyor.
Bu daha derin oldu.
Evet. 3 tane 3 tane. Evet. Bu hem daha düzgün. Benim şu an hoşuma gitti 100x ama daha 500 var Hüseyin. Gel. Bu 500'ü bir uzakta deneyelim. Burada patlatacak alan kalmadı. Biraz daha geniş alan. Aa bak burası güzel mesela. 500x. 5 tane 100x.
Haydi bakalım.
Koyuyorum. Tık.
Koy gitsin 500x. Oğlum oyun çökmez inşallah.
Oo.
Üf. Şuraya bak.
Bak işte.
Yok oldu oğlum.
İşte TNT.
Yeni bir yer yaptık.
İşte TNT'den beklediğimiz şey bu.
Aynen öyle abi. Beklediğimiz performans.
Bir tane daha çakıyorum. Bir tane daha çakıyorum. Hop. Oğlum. Oha bir dakika. Yer altındaki mağara. Yer altına patlatsak ne oldu? Hiç denemedik onu bu arada.
Yeraltı nasıl patlatacaksın tam olarak?
Gel gel buradayım. Gel bakalım. Şimdi canlar şuraya koyuyorum. Hazır mısın? Hadi bakalım.
Patlat bakayım. Ama bence çok bir etkisi olmayacak.
Oğlum bence
Oo. Yok olmadı ama o kadar. Bak sadece şu.
oldu ya.
Oğlum bunlar patladı mı mesela?
Bence 500x de güzel. Yani mağarayı da oğlum bayağı mağarayı açtı bu arada. Bak ilk başta öyle bir belli olmadı.
Mağarayı açtı. Mağara bir ferahladı.
Evet bir artık cana daha da fazla yaşanabilir. Yalnız daha 500x'teyiz. Ve bizim o patlatacağımız devasa TNT var. Şimdi bak burayı bir iyi analiz et. Burayı görüyorsun. Bak burayı unutmayalım. Bir de şimdi bizim bak utility TNT'lerimiz var.
Tamam.
Bunlar ne demek? Farklı farklı işlevleri olan TNT'ler. Mesela hemen bir ormana gidelim. Ateş TNT. Bak şimdi. Hemen canlar şuradan. Tepeden deniyorum bu arada.
Yani
Oo.
Yani güzel bence.
Yani şekli hoş. Bu arada 500x'i ben favori listeme eklerim.
İşlevini yapıyor.
500x'i de favori listeme eklerim.
Ekle.
Yani yakma ateş TNT olarak güzel. Yani büyük ihtimalle bu arada bütün her yeri yakacak bu. O yüzden biraz şöyle kenara geçelim. Fire TNT tatlı ama öyle çok önemli değil de. Mining TNT var. Madenci TNT. Hop. Aa, bu ne lan?
Elmas kazma da veriyor bak bir sürü.
Oğlum elmas kazma verdi.
Bunun özelliği bu demek ki oğlum. Hem kırıyor hem de elmas kazma veriyor.
Aa.
Baksana 4, 5, 6 tane falan veriyor galiba bir tanesinde bakayım.
Aa bir dakika.
Anlamadım.
3 tane veriyor her seferinde de. Madenleri kırıyor mu bu? Bak kömür var. Aa oğlum bunları...
Kırmıyor. Onun için kazma vermiş ya.
Aa ama bir şey değil mi? Tatlı özellik. Tatlı.
Yani boş bence, çok boş.
Ya nesi boş oğlum? Maden 10. kata insek.
Lan ne alaka, gitsin TNT bana kendisi kırsın ya.
Bekle.
Allah Allah.
TNT'ler ama garanti vereceği yok ki. Belki patlatacak onu.
Ya bana ne oğlum? Bana ne?
Şimdi düşünsene burada elmas toplayacaksın. Böyle elmasların yeri belli falan.
Boş. EMC modu yüklerim.
Aa, ağla sen ya. Kübik TNT. Ne yaptığını bilmiyorum.
O ne la?
Sen sağ tıkla. Ben ne yaptığını bilmiyorum bunu. Bu ne lan?
Küp şeklinde alan kırıyor.
Oğlum çok pürüzsüz kırdı ama.
Vasfı bu.
Bir dakika.
İşte kübik ya oğlum işte. Yani kübik olmasının sebebi o.
Aa, oğlum çok eğlenceli ama bir şey değil mi? Baksana.
Yani düz bir şekilde kırıyor. Güzel bence ya. O isminin hakkını veriyor.
Malzeme alamazsın buradan.
Benim boynum çöksün diye adamın yaptığı şeye bak.
<laughs> Yani suda denesek, suda deneyelim. Bir dakika, suda merak ettim. Mesela suda bunu denesem.
Sen nereye gittin de suda deniyorsun onu ya?
Ha, suyu da yok ediyor. Ediyorum diye merak etme.
Ha burada.
Önemli hocam onlar.
Eder. Eder hocam, normal değil mi?
Ediyormuş. Ediyormuş. Ya hoşuma gitti ama yine favorilerime giremez. Water, TNT Rain, House, Tree, canlar ağaç kesen TNT var. Önce Tree TNT.
Allah Allah.
Önce Tree TNT. Önce ağaç çekelim Hüseyin.
Mesela tamam, mesela rastgele bir yere koy bakayım, kıracak mı hiçbir şey?
Ne, kübik mi?
Hayır.
Ha, ağaç bu. Sağ tıklıyorum.
Evet, kır mesela bakayım. Ağaç çıkarıyormuş. Bu ağaç kırmıyormuş ki.
Bir dakika, bu zaten ağaç TNT bu. Bak, hep aynı ağacı mı çıkarıyor?
Ağaç kıran
Ağaç kıranı daha eklemedim. Bu arada alanı yok ediyor. Bak Yusemir, ağacın yakınındaki alanı yok ediyor. Ona dikkat et bak.
çok gereksiz olduğunu düşünüyorum yani. En sevmediğim bu şu ana kadar.
Ama bunu kesen TNT'miz var. Bak, ağacı koydun. Tıkla.
Tamam bak bu güzel de işte diyorum ki rastgele bir yere koy bakayım bir şey kıracak mı?
Oğlum. Ha, bakalım. Burası koydum. Hop. Ağaç.
Bak tohumları da kırıyor. Entity'leri kırıyor gibi bir şey.
Ama bir şey diyeceğim. Bunu gerçekten düz bir ormana koysak. Şöyle.
Koy buraya bakayım.
Oha! <laughs> Oğlum çok iyiymiş bu.
Bayağı, bayağı gitti ha harbiden. Bu güzelmiş bak.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bunu sevdim.
Alanı çok güzel ve pürüz. Yanlışlıkla bunu koydum, bir dakika. Heh, tamam. Oğlum çok pürüzsüz.
Plank kıramıyor ama galiba. Plank dur kalmış burada.
Evet. Plank zaten ağaç değil ya, bu üretilen eşya. O yüzden bunu...
Plank neyden yapılıyor kardeş?
Şurada birkaç yeni TNT var. Bunları da alalım. Bunları da kuralım. Aynen. Canlar, bunları da kullanalım bu arada. Bak bunlar önemli TNT'ler. Ya Tree TNT ve Tree Cutter'ı gördük. Tree House'u gördük de öyle gözümüze hoş gelmedi.
Ev TNT var. Bakalım prefabrik mod yerine. Bakalım onun yerine kullanacak mısın prefabrik yerine Yusuf Emir? Deniyorum.
Dene.
Yok be.
Yok dandik bu, dandik dandik.
Yani evin içindeki eşyalar elmas değilse alım yak ya. Yok oğlum, çatısı bile boş ya. Kaldı bu bende. Ama iki kişilik yapmış yani yapan. Hani hiç olmazsa onu düşünmüş. O tatlı ama benlik değil canlar. Şimdi 3 TNT'yi gördük. Burada birkaç tane böyle ana TNT'miz daha kaldı. 3 TNT attım. Şimdi Yusuf Emir, Small TNT Rain ve Old TNT var. Old TNT deneyelim mi? Direkt eski diye geçiyor.
O ne la old TNT?
Bilmiyorum. Bastım. Eski Minecraft TNT'si böyle değildi ya.
Öyle değildi hocam. Kolpa sıkmış biraz.
Böyle değildi ya. Ben eskiden Minecraft böyle yok. Yok. Ama yani bir 20x var mı? Bir 20x TNT kadar patlatıyor sanki. Çok emin olamadım. Ama bir 20'si var canlar. Yani bir 20'si var. Şimdi Water TNT lütfen dinamit kadar minik olmasın. Aa! Üzdü. Üzdü. At. Beğenmedim.
Yani çok dandik bu.
Çok dandik. Ama bu sarar. TNT yağmur Yusuf Emir. Gel burada alan açtık o kadar. Burada yapalım gel. <laughs> Bura güzel. Yağmuru sen başlat. Hadi bakayım. Tıkla bakalım. Bakalım.
Hop tıkladık.
Oo, bir dakika.
Geliyor eyvah.
Hop. <laughs>
Uy.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Mamma mia, mamma mia.
Bir dakika, bu küçüktü Yusuf Emir.
Bu nasıl küçüktü la? Bayağı büyüktü bence.
Bir dakika. Mega TNT Rain da var. Mega'yı da kullanalım.
Eyvah eyvah.
Dur. Şimdi normal TNT yağmuru benim, Mega'yı sana veriyorum, tamam mı?
Eyvah eyvah.
Bak bu normali.
Tamam.
Oo.
Oğlum bu ne? Bu bayağı bir, bu normal mi?
Oy oğlum çok güzel patlıyor bu arada. Çok pürüzsüz. Bir dakika. Ben bir daha bir tepede yapacağım. Burada su vardı. Çok böyle yapamadım. Hemen şuradan tık tık. Canlar. Çok iyi ya.
Oy. Bayağı iyi patladı en son.
Mega'ya bakacağım. Mega'da böyle tatmin ederse bir şey diyeyim. Ben bunu en iyiler listesine koyarım. Çok hoşuma gitti.
Eyvah eyvah.
Çok hoşuma gitti.
Ne diyorsun be?
Hadi bakalım. Bunu da sen patlat gel. Hadi bakalım. Uzaktan Evet bu Mega.
Bu mega mıydı?
Oha. O bir dakika.
Oğlum patladı, bir de üstüne bu patlıyor. Oyunum dondu.
Aa. Ama yani.
Oyunum dondu.
Normaldir. Bende donmadı. Ağlayabilirsin. Harbi dondu mu oyunun? Adamın oyunu çöktü oğlum. <laughs> Of çok iyiymiş. Yani şimdi canlar ben Mega TNT'yi çok beğenmedim. Bak alanı geniş patlattı ama diğeri çok pürüzsüzdü be.
Oğlum oyunumu çöktürdü. Ben buna bir daha şey verir miyim puan?
Yok. TNT Rain benim için daha iyi. Canlar TNT Rain'e oy veriyorum ben. Mega TNT'ye vermiyorum. Şimdi Yusuf Emir.
Birkaç tane daha TNT'miz var canlar. Bunların bazen kullanmıyoruz çünkü bunların amacı oyunu çökertmek. Ya bunların direkt olayı bu arada bu. Amacınız oyunu çökertmek. Ha birkaç tane önemli var. Mesela ne var? Orman var Yusuf Emir. Bak ağaç değil. Orman var. Mesela başka ne var? Volkan var. Bir de ne var? Minik var. Gel. Dünyanın en küçük TNT'si.
Nereye gittin ne oğlum? 2 saniye bir sağa baktık hemen gitmiş ya adam.
Heh. Buradayım buradayım.
Heh.
Patlatalım.
Nerede oğlum?
Bak burada.
Bu ne lan?
Patlat bakayım. Evet.
Patlatamıyorum ki.
Dur çakmak lazım olabilir. Hemen canlar. Bu ne lan, patlamıyor bu. <laughs> Yusuf bu niye patlamıyor? Aa patlıyor patlıyor.
Oğlum, aha.
Patlıyor, sesini duydum. Hadi. Evet.
Bu ne la?
Sincap osuru. <laughs> Vallahi diyorum sincap osuru gibi patladı. <laughs> Of. Yani 0 puan. Orman. Yusuf Emir.
Oo.
Yapıştır. Evet.
Bence bu orman kırıyor yine. Bence aynı mantık.
Yok. Oyun laglandı şu an bende.
Eyvah eyvah, bende de laglandı. Oğlum orman oldu.
Oo. <laughs> Ama zemindeki bloklara göre.
Oğlum.
Yani
Çok büyük lan bu. Baksana nereye kadar gitmiş.
o bir dakika nereden bu? Bir dakika nereden patladı bu? Oğlum bu ne? Oğlum bu nereye kadar? Oha! Yusuf Emir bir TP ol bakayım bana. Oğlum ta buraya kadar.
Ya, ta buraya kadar anlamadım neresi orası. O mesafeyi çözemedim ama bayağı var yani, onu diyorum işte.
Oğlum çok fazla. Çok fazla ama ben bunu beğenmedim çünkü zemine göre değil böyle havada ağaç yapıyor. O yüzden çok benlik değil. Neyse. Volkan patlatalım.
Only ignitable by redstone stuff diyor.
Ha, o zaman ben patlatıyorum. Aha. Tık.
Hayır. Aha.
Evet.
Prepare for the volk 3, 2, 1.
Evet. Oo, bir dakika ne oluyor?
Volkan işte hocam.
Oğlum bir şey diyeceğim, bu bayağı yerlere falan. Bir şey diyeyim mi? Bu görsel olarak güzel. O aynı anda magma blokların gelsen ama yani pek sarmadı ya.
İşte volkan patladı.
Yok. Gel. Uçan ada TNT'si.
O neyle? Uçan ada oluşturuyor yani.
Deneyelim.
Lan boss TNT ne?
Boss TNT ne la, bir dakika. Hemen bir yukarı uçalım canlar. Hoppala. Yusuf Emir. Burada boss'umuz var. Tepede boss var.
En tepede mi var?
Ama neyle can gidiyor anlamadım.
Ben de yukarı kadar. Bu ne lan?
Yani normal TNT ile mi?
Yere düştü.
Bir dakika, fall damage yemez o. Şunu deneyeyim. Bakayım. Lan geri sekti.
Atacaksın. Atacaksın. Bak hasar yemiyor.
Hasar yemiyor. Oğlum. Aha düşüyor aşağı. Hadi.
Bence fall damage yemeyecek.
Oğlum öldürülemeyen bir TNT boss'umuz var.
Yemedi.
Mükemmel.
Biraz saçma ya.
Yani uçan adayı ben böyle biraz daha güzel hayal etmiştim. Dümdüz kare bir ada oluştu.
Ben de bomboş boşmuş yani.
Sevmedim sevmedim. Bunker TNT. Gel. Bunu ben basıyorum. Hop.
Bunker mı? Bas bakayım.
Oğlum Bedrock'a kadar yol açtı. Bedrock'a kadar yol açtı.
Bunker hocam işte. Adam isminin hakkını veriyor görmüş olduğun gibi.
Evet evet. Canlar işte bak TNT'lerimizi gördük. TNT yağmuru 500x yani ve Thunder TNT. Şimdi
Thunder.
ne geldi Yusuf Emir? O devasa TNT'leri patlatmaya. Şimdi canlar devasa TNT'mizi görüyorsunuz.
Eyvah eyvah.
Yani şöyle bir bakalım. Bu arada kaç bloktan oluştuğunu hemen ben size söyleyeyim. Burada kaç tane TNT var? Canlar 339.808.
Oha, 339.000 mi?
Evet. Ben Yusuf Emir patlatıyorum. Nereden patlatayım sen seç.
Oğlum oyun çökecek ya.
Nokta seç, sen seçiyorsun nereden patlayacağını, hadi bak.
Nokta şuradan bak. Tam şurası bak. Tam.
Üstüne ha, tamam.
Ama aşağıdan.
Ha, alt, ama nasıl çıkacağız dışarı? Hemen spectate'e geçmemiz lazım.
Çıkamayacaksın. Sen TP olacaksın bana.
Tamam. Hazırda tut.
Dur bekle ben çıkayım.
Tamam. Haber ver çıkınca.
Tamam çıktım, TP olabilirsin.
Hop. Tamamdır. Canlar.
Patlattın mı?
Oyun dondu.
Eyvah.
Oyun dondu.
Eyvah. Olmuyor.
Oğlum oyun dondu.
Lan.
Canlar. Biraz hata yapmış olabiliriz. Evet.
Lan.
Bir şey diyeyim mi? Oyunumun...
Gitti.
Aha.
Vallahi gitti, oyun gitti.
Bakayım bende de gitti mi? Evet. Çöktü. <laughs> Oyun çöktü.